Öncelikle. Oo, şahane. Merhabalar arkadaşlar. İyi yıllar herkese.
Bebelerimiz Sayın Bakanım.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhabalar.
Var, her var.
Oo, tamam. Peki.
Herkes sola dönsün artık.
Merhabalar.
İzin verin arkadaşlar.
Oo.
İzin verin.
Aman Allah'ım, hoş bulduk.
Arkadaşlar bir izin verin.
Merhabalar. Selamlar. Aman Allah'ım, çok küçük bu yahu.
Abi girme.
Çok küçük bu.
Tamam, buradayım.
Allah hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah bağışlasın.
Amin. Abi.
Allah güzel, huzurlu, mutlu bir ömür versin.
Aman lütfen. Amin.
Küçük hanım, değil mi?
Evet.
Evet.
İsim verdiniz mi?
Evet.
Belli değil mi hala?
Tamam.
Aa, hay Allah. Ama nasıl güzel uyuyor. Nasıl güzel uyuyor. Ay ay ay. Maşallah.
Allah analı babalı.
Maşallah. Allah analı babalı büyüsün.
Teşekkür ederim.
Ömrünü bereketlendirsin inşallah. Çok şeker. Valla e, mutluyuz. Osman Bey ve Emine Hanım kadar olmasa da e, biz de çok mutluyuz. Bu kadar böyle keyifle uyuyan bir güzellikle bir arada olmak çok hoş. Öncelikle herkese iyi yıllar diliyorum. Allah inşallah iki bin yirmi iki yılına hem ülkemize hem dünyaya hem bütün insanlığa huzur, mutluluk, barış, sağlık, pandemiden kurtulduğumuz güzel günleri beraber yaşadığımız bir yıl olur iki bin yirmi iki yılı. Biz tabii e, bir gelenek, bakanlığımızın bir geleneği biliyorsunuz. Yılın e, e, yılı, e, yeni yılı ilk doğan bebekle karşılıyoruz. Doğum e, bir hayata başlangıç olduğu kadar umudu da ifade eden bir süreçtir. E, bizler e, hayatı e, bir emanet olarak alan, emanet olarak yaşayan, o yüzden de üzerine titreyen, ihtimam gösteren insanlarız. E, böyle bir e, güzelliği de e, ismi henüz yokmuş ama e, ziyaret etmiş olmaktan ben hem çok heyecanlıyım doğrusu, itiraf edeyim, çok çok heyecanlıyım. E, hem de çok hoş bir mutluluk oldu. E, sizlere hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rabbim e, inşallah mutlulukla, huzurla, sağlıkla, bereketle büyütmeyi nasip etsin. İlk bebek mi? Kaçıncı bu?
Üçüncü.
Üçüncü. Oo, şahane, en az üç çocuk.
Aynen.
Tamam. Ta, bu, bu ayrıca güzel bir haber oldu
Başlarında
Evet, evet bakalım.
bizim için hocam. Çok güzel. Çok güzel. İlk iki kaç yaşındalar onlar? Aa,
Ee, bir büyük kızım on üç yaşında.
maşallah. İki.
Oğlum e, on bir yaşında. Kızım da yeni doğdu.
Maşallah. Bir.
İlkinde vatani görevimi yapıyordum. E, göremedim doğumunu. İkincisinde işim gereği gurbetteydik. Yanında olamadık. Bu ilk aslında bizim.
Aa, öyle mi? Ah ne güzel, ne güzel.
Yani bizim için.
Allah bağışlasın.
Evet, eşimin
Allah.
Ayrıca e,
ilk doğum günü diyeceğim.
Oo, şahane.
ayrıca özel hastane konforunda hizmet veren şehir hastanesine E, hasta bakıcısından başhekimimiz Özlem Tekin Hanım ve hanımefendiye kadar hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve de ebemiz Sıla Hanım'a ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bize bu mutluluğu yaşattığı için.
Eyvallah. Eyvallah. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, hastanemiz zaten ifade etmeye ihtiyaç olmayacak kadar bütün e, donanımıyla, e, sağlık personeli, doktorlarımız başta olmak üzere yardımcı sağlık personeli arkadaşlarımız da muazzam bir özveriyle, özellikle bunu pandemi döneminde zaten birebir hepimiz yaşadık. E, muazzam bir özveriyle çalışıyorlar. E, bir gönüllülük duygusuyla, şuuruyla çalışıyorlar bütün sağlık sistemimiz. Biz de kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki onların da yükünün, değil mi hocam, hafiflediği bir yıl olacak.
İnşallah.
Ee, inşallah daha sağlıklı, daha e, şu e, salgın e, sıkıntısından da kurtulduğumuz bir yıl olacak. Arkadaşlar sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, basın mensubu arkadaşlarımız yine bizi yalnız bırakmadınız. Yılın ilk dakikalarında, ilk saatlerinde İnşallah önümüzdeki e, yıl hepimiz için, hepiniz için, sizler için de e, hep böyle güzel haberler yaptığınız, mutluluğu e, paylaştığınız, mutluluk haberlerini paylaştığınız bir yıl olur. Hepimiz için öyle olur diyorum. E, hayırlı olsun tekrardan.
Sağ olun. Onur verdiniz ziyarete.
Estağfurullah, estağfurullah. Ama bu küçük hanımın ismini verin de sonra bir yine gelip onu şey yapalım, ziyaret edelim. Siz nerede yaşıyorsunuz Ankara'da?
İnşallah. Keçiören'deyiz.
Keçiören, tamam. Biz sizi buluruz. <laughs> Küçük hanımı da buluruz.
Onur verirsiniz.
Ama işte öpemeyeceğiz de şimdi. <laughs> Çok küçük.
Hediyesini
Ah. Şuraya takalım da bir şekilde ona takılmasın. Pardon. Şöyle takacağız. Hayda, takamadık değil mi?
doğumunu yaptıran doktorumuz Ayşe Hanım.
Öyle mi? Ah, tebrik ederiz.
Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. <laughs> O kadar, o kadar rahat ki yalnız.
Seni hemen
Huzurlu, ne kadar mutlu.
Çok maşallah.
Çok fotojenik.
Hiç şey yok, tepki yok yani.
Hiç şey yapmadı. Bu kadar kişiden hiç etkilenmedim.
Çok çok çok. Maşallah.
Kızım.
kırmızı yanaklı çok güzel.
Ah, tamam. Şimdi ayakları bir yakaladık. Ayakları bir yakaladık. Haydi uyan bakalım bir. Uyan. <laughs> Maşallah. Evet, hayırlı olsun tekrardan.
Onur verdiniz. Sağ olun.
Estağfurullah. O, o güzel.
Teşekkür ederim.
Bakalım lütfen. Arkadaşlara da ikram edelim.
Evet, herkese var.
Basın mensubu.